Meksika'ya gidelim. Meksika'da bir hapishanede rakip çetelerin mensupları çatıştı. İki kartel üyesi hayatını kaybetti. Çatışmalar sokağa da taştı. Dokuz sivil çete üyeleri tarafından öldürüldü.
Çeteler çatıştı, ortalık savaş alanına döndü. Görüntüler Meksika'nın Juarez kentindeki cezaevinden. Rakip çeteler Los Chapos ve Los Mexicles üyeleri karşı karşıya geldi. İki çete üyesi öldürüldü. Hapishanedeki gerilim sokaklara taştı. Mexicles karteli mensupları sivilleri hedef aldı. dokuz kişi hayatını kaybetti. Ölenler arasında bir radyo kanalının dört çalışanı da bulunuyor. Olayın ardından hem hapishanede hem de kent genelinde güvenlik önlemleri artırıldı. Mexicles mensubu altı kişi gözaltına alındı.